Evet arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. Anksiyete ile güne başlamak. <laughs> Yani müthiş bir şey. Yataktan kalkma isteği yok. Böyle modun düşük. Hiçbir şey yapmak isteği yok. Yemek yeme isteği yok. Ve ben bunları yaşayan biri olaraktan şu videoyu çekiyorum senin için. Bak arkadaşım, yaşadığın her neyse. Hani psikiyatrinin koyduğu teşhis, panik atak, anksiyete, depresyon. Hepsinin tabanında sıkıntı duygusu olduğunu bileceksin. Algını değiştireceksin. Ben dediğim gibi mesela çok rahat kendimi depresyona da sokabilirim. Panik atağın kralını da yaşarım. Hepsi benim elimde. Algımı ne zamanki değiştirdim, ne panik atak yaşıyorum, ne anksiyete bana zarar veriyor gün içerisinde, ne de depresyon. Tabii ki insanız, duygularımız var. Hani böyle korkuyoruz. Sıkıntı duygusu geldiğinde ha yine panik atak olacak mıyım? Yine depresyona girecek miyim? Bende de demek ki böyle bir tabanda depresyona gireceğim korkusu var. Çünkü öncesinde 40 yaşından sonra 2 depresyon yaşadım. Soluğu psikiyatriste aldım. İlaç dahi kullandım depresyona. Fayda etti mi? Etmedi. Yani ruha ilaç iyi gelebilir mi arkadaşım? Sadece benim yaptığım, hani tez nasıl toparlandım depresyonda olan sürecimde? Hiç yürüyüş yapmazdım. OKB, hani bende temizlik takıntısı vardı. Yani OKB takıntısından, hani temizlikten böyle bir yıl dışarı çıkmadığımı bilirim. Hani kendimi pis hissediyorum. Dokunduğum her yeri pisleteceğim düşüncesi vardı bende. Ve bu sebepten dışarı çıkamıyordum. Yani o süreçlerden bu sürece geldim arkadaşım. Gördüğün gibi hani sana da moral motivasyon videoları çekiyorum. Her şey algıda bitiyor. Ne zaman ki algımızı düzelttiğimizde ben sana şunu da söyleyebilirim mesela. Ben 2 ay öncesinde de panik atak yaşadım. Hani panik atak bir insandan geçmez. Hani atlatamazsın. Mümkünatı <laughs> yok. Yani atlatsam ben atlatırdım kesinlikle. Düşünsene 26 yaşında ilk panik atakla mesela benim tanışmam. Bütün videolarımda dile getiriyorum. Şu anda 44 yaşındayım ve hala devam ediyorsa o panik atak bende.
Geçmez arkadaşım. Sadece onunla yaşamayı bileceksin. Gelen sıkıntı duygusuna doğru tepki vereceksin. Abartmayacaksın. Bizler ne yapıyoruz? Panik atak yaşayan arkadaşımın en büyük yaptığı hata, gelen sıkıntı duygusundan korkuyoruz. Tamam, korkabiliriz, insanız yani. Bir anda hani gelen bir kalp çarpıntısı, böyle bir soğuk titreme, o hali çok yaşadım ben, yıllarca yaşadım. O panik atak gelirken böyle insanı kıpır kıpır fıkır fıkır eder, yerinde durduramaz. Yani o his insanı tabii ki korkutuyor. Ne oluyor? Korkudan korkuyorsun ve kısır döngü halinde sende devam ediyor. Ona doğru tepki verdiğinde ben bu algıyı nasıl düzelttim? Düşün, 2 ay öncesinde yine panik atak yaşadım. Bir de öyle kötü yerde yaşadım ki yani <laughs> affedersiniz banyoda yakalandım. Çıksam çıkamıyorum. <laughs> Öyle bir haldi yani, çok kötü. Yaşadığının gerçekten ne olduğunu çok iyi biliyorum. Dediğim gibi yıllarca yaşadım. Ben algımı psikolog İzzet Güllü hocamın kitaplarını aldım Trendyol'dan üçlü set halinde. Birini kızım götürdü üniversiteye. Oğlum da okuyor bu süreçte. Yani benim oğlum 18 yaşında. Kızım 22 yaşında. Kendim 44 yaşındayım. Şöyle kısaca da kendimden bahsedeyim. Ben Dilek İren, Tokat'ın belki duymuşsundur arkadaşım, Erbaa çok güzel bir ilçesinde yaşıyorum. Vallahi cennet gibi bir yerde yaşıyorum, öyle söyleyeyim. Uzun yıllar yurt dışında da yaşadım ben. Dediğim gibi 2 çocuk annesiyim. Yani çocuklarımla yaşıyorum. Çocuklarıma hem anne hem babayım. Kızım üniversitede, oğlumla yaşıyorum şu anda. Güne bismillah, yani videonun başında da söyledim, anksiyeteyle uyandım ama evvelinde mesela hani bu algımı düzeltmediğim süreçte o anksiyete bana nasıl zarar veriyordu? Psikolojik verdiği gibi fiziksel de veriyordu. Nasıl veriyordu? Yani ellerde uyuşma, vücutta böyle karıncalanma gibi, baş dönmesi, mide bulantısı. Yani stres insana her şeyi yapıyor arkadaşım. Fiziksel olarak da çok rahatsızlık veriyor. Ben çok doktora gitmişliğim var. Yani bu panik ataktan, anksiyeteden artık böyle sakinleştirici vurup gönderiyorlar. Ya da psikoloğa, psikiyatriste hani gitmemi öneriyorlardı. Ne zaman ki dediğim gibi psikolog İzzet Güllü hocamın videolarını dinledim, kitaplarını okudum ki algım düzeldi. Artık anksiyete ile de mesela mücadele etmiyorum. Panik atak, savaşmıyorum, korkmuyorum, kaçmıyorum. Psikolog İzzet Güllü hocamın da dediği gibi hani diyor ya hani gelen sıkıntı duygusundan korkuyorsun, kaçıyorsun, savaşmaya çalışıyorsun, ondan kurtulmaya çalışıyorsun diyor. Ne oluyor? Kurtulamadıkça daha çok mesela ilerliyor. Panik atağın böyle en üst seviyesini yaşıyorsun. Yani ben bunları çok yaşadım. Çok yıllar sürdü bende. Bir 18 yıl düşünsene, hala 2 ay öncesinde de panik atak yaşamışsam bir 18 yıl.
Atlatamazsın. <laughs> Panik atağı atlatamazsın. Kısa ve net. Yani onunla yaşamayı bileceksin. Onun sende sadece bir duygu olduğunu bileceksin. Algını düzelteceksin. Algıyı da dediğim gibi şiddetle öneriyorum. Psikolog İzzet Güllü. O doktor olaraktan YouTube kanalı var. Ben de yaşayan olaraktan hani anlatıyorum, videolarım var. Öyle arkadaşım çok Instagram'dan ulaşan, bir tane YouTube videoma denk düşen arkadaşım yazıyor bana. Yani algı başka bir şey değil. Yapacağım, benim yaptığım algımı düzelttim. Bana dediğim gibi mesela sabah kalktım, anksiyete de zarar vermedi. Neden? Çünkü biliyorum artık algımı düzeltmişim. Yaşadığım sıkıntının ne olduğunu biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Artık böyle çok aşırı düşünmekten bu algılarımız kapanmış, sıkıntı duygusunu çok abartıyoruz. Hani bizler çok panik, evhamlı olan insanlarız. Başka kişilere de bu sıkıntı duygusu gelebiliyor. Lakin onlar gerçekten hiç umursamıyor. Ve onlara hiçbir zarar olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de psikolog İzzet Güllü'nün bir kelimesi beni çok etkilemişti. Hani diyor ki evladı ölmüş diyor, hani bir annenin diyor acısından da mı sıkıntısından da mı büyük senin sıkıntın? Hani niye bu kadar kendine dert ediyorsun? Bir sakinleş, bir relax, bir şey yok. Sadece bir duygu yaşadığın diyor. Yani acı duygusu, keder, sıkıntı bunlar hayatımızda her daim olacak. Çünkü neden? Biz robot değiliz, insanız. Arkadaşım bizim duygularımız var. Biz mutlu olmak istiyoruz her daim. Hani sıkıntı geldiğinde aman bana sıkıntı gelmesin, niye geldi? Böyle bir sürece giriyoruz. Sıkıntıyı da yaşa arkadaşım, ölmezsin, korkma, ölmüyorsun yani. Gördüğün gibi 2 depresyon yaşadım 40 yaşından sonra. Ama gerçekten öyle müthiş bir depresyondu. Hani bu şarkılarda olan depresyon gibi bir şey değil. <laughs> Ben çok kilolu bir bayandım. 73 kilo rahat vardım yani. 1,5 ay gibi bir süreçte 52 kiloya düştüm. Hiçbir şekilde yemek yiyemiyordum. Gerçekten abartmıyorum. Sadece yatıyordum. Çocuklarıma yemek dahi yapamıyordum. Yani öyle süreçlerden geçtim ki sen de bir sirkil, bir kalk ayağa. Yani hayat bir şekilde devam ediyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? Yani sen o yatakta yattığın süreçte de hayat senden gidiyor. Benim gibi algını düzeltip, modunu dinlemeyip hayata kendini akışına bıraktığın zaman da hayat seninle gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için takılmayacaksın. Anda kalmaya çalışacaksın. Geçmişe dönüp hiçbir şekilde yaşamayacaksın.
Geleceği de düşünmeyeceksin. Bu da kaygı oluşturur sende. Anlatabiliyor muyum? Anksiyete kaygı zaten, sıkıntı. Yani geleceği de düşünmeyeceksin. Hani gelecek sıkıntısı, gelecek kaygısı olan arkadaşlarım da var. Biri de benim oğlum için de olmak şartıyla. Ben maddi olarak sağlam bir kadınım. Hani diyorum gelecek kaygın olmasın ama benim oğlumun da mesela algıları kapanmış. Hiçbir şekilde algılayamıyor beni. Ne desem boş. Anlatabiliyor muyum? 18 yaşında benim oğlum. Abileri, ablaları. Yani onun da düşün 18 yaşında ve gelecek kaygısı var. Gelecek kaygısı da olmayacak. Geleceğe dönük de yaşamayacağız. Geçmişe dönük de. Anda kalmaya çalışacaksın. Anı yaşayacaksın arkadaşım. O kadar net. Anda kalırsan, bir de sıkıntı duygusunu doğru algılarsan yaşadığın sana sıkıntı hiçbir şey zarar vermiyor. Gördüğün gibi bana zarar vermiyor. Algı. Neyse ben kahvem de bitti. <laughs> Sohbetimizi burada sonlandıralım. Videolarımın devamı tabii ki gelecek. Videomu buraya kadar izlediysen beğeni butonuna basar, YouTube kanalıma da abone olursan çok sevinirim. Benden yine bu kadar olsun. Kendine çok çok iyi bak arkadaşım. Kendine gerçekten çok iyi bak. Hele de şu ruh sağlığın var ya, oraya daha iyi bak. Allah'a emanet ol. Ben seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.